Liliput, ne yapıyorsun?
Pijamalarımı çıkarıyorum.
Niye eşyalarını dolaba yerleştirmiyorsun?
Belki yine gitmem gerekir.
Artık hiçbir yere gitmen gerekmeyecek. Bundan sonra ben neredeysem sen de orada olacaksın. Ben senin babanım Nilüfer. Baban. Canım. Bugüne kadar beraber olamadığımız için çok üzgünüm. Ama bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Tamam.
Hadi kahvaltını ye mənim balam.
Annem kalkmadı mı daha?
Qalxar, maraq eləmə.
Okula sen mi götüreceksin beni?
Hı hı. Mən götüreceğim. Al. Sen yumurtanı ye bakım görüm. Al.
Ay. Of. Çok geç oldu değil mi Mihriban abla?
Hı hı.
Kaçta geldim ben akşam?
Hiç duymadım ki geldiğini.
Ay. Of. Zavallı Bennu. Bütün gece kafasını şişirdim.
Şehrazat, Kaan'la biz çıxıb gedirik. Al, sen bunu iç. İstəyirsənsə sen bugün dinlen, hə?
Olur mu Mihriban abla? Bugün iki tane toplantım var benim.
Erteləyərək bacım yarına. Ne olacak ki?
Yarın da farklı olmayacak ki benim için.
Özünə çox yüklənirsən Şehrazat. Belə şeylər eləmə. Al, al bunu iç.
İyi. Bu ağrı ilaçla geçer mi Mihriban abla?
Bu kız çocuğu Nilüfer Özer. Nüfusuma geçirilmesi için gerekenlerin yapılmasını istiyorum.
Nasıl yani? Ne olarak?
Babası olarak. Öz babası.
Bunu sormaya çekiniyorum Onur Bey ama mecburum. Babası mısınız?
Evet.
O zaman babalık davası açmamız gerekecek.
Ne gerekiyorsa yapın. Bir an önce de halledin.
Tabii. Başka bir şey var mıydı?
Yok. Durumu biliyorsunuz. Kimse bilmeyecek. Şimdilik tabii.
Tabii. Müsaadenizle.
Merhaba Mehmet Bey.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun efendim.
Bana cevap vermek zorundasın Onur. Kim o kız çocuğu? Sana bir soru sordum. Kim o kız?
Nilüfer. Benim kızım.
Anlamadım.
Nil'in doğurduğu kızım anne. Adı Nilüfer. Senin de torunun.
Benim öyle bir torunum yok.
Var anne. Sen istesen de istemesen de var.
Nasıl olur böyle bir şey? İnanamıyorum. Ha, ha. Sen. Sen meğer ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne? Neyim ben? Neyim ben ha? Bana yine hakaret mi edeceksin?
Hak etmiyor musun? Oh.
Anne yeter. Tamam, bir hata yaptım. Hayat insana bazen böyle acı sürprizler yapabiliyor. Her şeyi kontrol edemiyoruz.
Şehrazat seni terk etmekte çok haklıymış.
Sen hiçbir şeyi anlamıyorsun değil mi anne? İnsan bazen hata yapabilir. Ama hatasının sorumluluğunu taşıması gerekir. Ben bunu taşıyorum. Nilüfer'i hayatıma aldım. Sen ister kabul et, ister etme.
Nasıl olur?